Belediye başkanı olarak seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak.
C H P Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Burcu Köksal, toplumun her kesiminde terör örgütü P K K'yı destekleyen, terör sevicisi olarak bilinen DEM Parti ile ilgili sözler üzerine Özgür Özel, C H P'li belediyeler kişilerin hangi siyasi görüşe bağlı olduklarına bakmaksızın belediye hizmetlerini eşit sunacaklarına ve belediyelerin kapılarını herkese tam olarak ardına kadar açacaklarına dair söz verecekler diye konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi C H P Genel Başkanı Özgür Özel Kütahya'da halka seslendi. Özgür Özel, C H P Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Burcu Köksal'ın DEM Parti'ye yönelik sözleri üzerine belediye başkanları belediyelerin kapılarını herkese tam olarak açacaklarına dair söz verecekler, taahhütname imzalayacaklar dedi.
Hangi siyasi görüşe bağlı olduklarına bakılmaksızın belediye hizmetlerini eşit sunacaklarına ve belediyelerin kapılarını herkese tam olarak ardına kadar açacaklarına söz verecekler.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel yerel seçim çalışmalarına devam ediyor. Özgür Özel Kütahya'da halka seslendi. C H P Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Burcu Köksal'ın seçildiğimde belediyenin kapıları DEM Parti hariç her siyasi partiye açık olacak sözleri hakkında konuştu. Özel, C H P'li belediye başkan adaylarının bir taahhütname imzalayacaklarını söyledi ve mal varlığımı seçildiğimde belediyenin kapısını asacağım diye taahhütname imzalayacaklar. Ayrıca C H P'li belediyeler kadın hakları konusunda, kadınların eşit temsili konusunda taahhütte bulunacaklar dedi.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler kadın hakları konusunda, kadınların eşit temsili konusunda, kadına karşı şiddette tavizsiz olma konusunda, kadınların belediyecilik hizmetlerinden yararlanırken ve esnafta kadınların hayatlarını kolaylaştıracağı konuda kreşler yaparak onları sosyal yaşama katma konusunda, kadın istihdamını arttırma konusunda taahhütte bulunacaklar. Hayvan hakları konusunda taahhütte bulunacaklar. Çağdaş belediyeciliğin gerektirdiği gençlerin talepleri konusunda taahhütte bulunacaklar. Ve dünden bugüne bir ihtiyaç daha ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, kişilerin, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, kişilerin dini inancı, mezhebi, etnisitesi, doğduğu yer, ırkı ve yine hangi siyasi görüşe bağlı olduklarına bakılmaksızın belediye hizmetlerini eşit sunacaklarına ve belediyelerin kapılarını herkese tam olarak ardına kadar açacaklarına söz verecekler. Cuma günü Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının kamuoyuna açık taahhütlerini mal bildirimlerinden başlayıp eşit hakça hizmeti kimseyi ayırmadan sunacaklarına kadar taahhütnameleri belediye başkanlarımıza gönderiyoruz. Bu hizmetleri sunacakların kentte ve bizim başımızın üstünde yeri var. Onlara inanıyoruz, onlara güveniyoruz. Şimdi her, her güzel şeyin bir sonu var. Kütahya güzel, insanları güzel, bugün güneşi güzel, sizinle sohbet etmek çok güzel. Ama, ama yavaş yavaş biz Bilecik'e doğru gitmeden önce sizinle bir büyük ittifakı ve onun sözünü konuşmak, sözünü vermek isteriz. Malum karşımızda bir Cumhur İttifakı var. Her geçen gün birbirine benzeyen, her geçen gün birbirine benzeyen, küfreden, hakaret eden, istismar eden, hedef gösteren, şantaj yapan bir ittifak. Bu ittifak AK Parti ile M H P'nin dışında yanlarına bir de yanlarına bir de Hizbullahçıları aldı. Domuzbağcıları aldı. Kadınları sahiplendireceğiz diyen bir anlayışı aldı. Bunlar geçen seçimlerden on ay önce Yargıtay'da Hizbullah'ın yasaklarını kaldıracak düzenlemeleri, itirazları yapmaya, sessiz sedasız bunların önünü açmaya başladılar. Bu tehdit, şantaj, kötü söz, kavga ittifakının karşısında Güçlü, birlikte kimseyi ötekileştirmeyen, ötekinin hakkını da savunan, kimseyi şeytanlaştırmayan, herkesi kardeşleştiren, herkesi kucaklayan bir güçlü ittifaka ihtiyaç var. Biz o ittifaktayız. İttifakımızın adı Türkiye İttifakı'dır. Türkiye İttifakı renklerini ellerinizdeki ay yıldızlı al bayraktan alır. Türkiye İttifakı milli takım kazanınca kim seviniyorsa onlarla birliktedir. Türkiye İttifakı filenin sultanları şampiyon olunca onlarla birlikte ağlayanların, onlarla birlikte gülenlerin, Türkiye'yi sevenlerin ittifakıdır. Bizim ittifakımızda korkmak yok, korkutmak yok. Bizim ittifakımızda kötü söz yok. Bizim ittifakımız Kütahya'yı kucaklayan, Türkiye'yi kucaklayan ittifaktır. Rengi kırmızı, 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 en büyük, en büyük, en büyük. Biz Türkiye İttifakı'yız. Türkiye'ye güveniyoruz. Sizlere güveniyoruz. Adaylarımıza güveniyoruz. Onları size, sizi de Allah'a emanet ediyorum.